Bugün sizlerle birlikte Mr. P Gameplay kötü sonuçlar aldım. Şimdi üçüncü denemem bu. Alacağız onu. Aldık tamam Dynamike'ı. Şu an boşuna uğraştı yani. Hiç gelmese, beni gördüğü anda kaçsa bir tane daha az yüküm olacaktı sadece. Muhtemelen öyle oynayan birisi zaten. Başkasına da öyle davranacaktı. O yüzden ölecekti. Bak, 3 tane var, hala kutuyu şey yapamıyorum. Üçleyemiyorum. Ben oradan vururum ki sana. Ben buradan vururum ki. Şunu şöyle atarım. Arkasına geçip hala vururum sana. Hı. İşte bu kadar ya. The Mister. Kilimi çaldı o Jesse. O Jesse kilimi çaldı ama ikinciliği kaptı yani sonuç. Aa, üçüncülüğü kapmış. Öldü. Win the win. Son oynadığım videoda oynadığım son 6 maçın 6'sını da kazandım. Şuradan büyük kutumuz geldi mi, gelmedi. 16.700 kupa olduk. 3 rütbe daha atlatsam aslında bir 15 rütbe yapsam şey olacak. Açabilirim oradaki kutuyu. Tamam, sen öldün. Ölmedin, öldürdün. Nasıl o kadar yüksek seviyesi ya? 7 seviye, 5 seviye en az var ya oradaki gibi. Bakayım. Tabii gerçi daha çıkmadı değil mi? Doğru. Savaş bitince şey oluyordu. Şu Emz'in dibine girebilecek misin? Tamam, şarjörleri bitti. Vurdum bir. Girdim dibine, öldürdüm. Geri gitmesi yanlış bir üstüme gelse ölmeyebilirdi. O nasıl oldu? Var ya. Şans eseri otomatik spawn yaptı. Şans eseri otomatik spawn yaptı, öyle öldürdü. Küçücük orada şeyi öldüremedi. Minyonlarımı öldüremedi, geldi. Canım azdı, şans eseri öldürdü. İşte arkadaşlar, enerji öldürür. Ama artık Tick'in de kurtuluşu yok. Var lan, kurtuldu bile. Yok, geri gitmesi. Bak, üstüme gelse kurtulacak. Mr. P'nin üstüne gitseniz şansınız iki katı. Kaçsanız iki katı daha düşük şansınız oluyor. Menzilinde kaçarsanız iki katı düşük şansınız olur.
Onu ne yapmaya çalışıyor orada? Ha, anladım. Uzak menzilde yapamazsın ki onu. Üstüne gidecektim de gidemem onu. Tek gelirse. Ya şu çalıcılardan ne çektim ya? İki eldir çalıcıyı ölüyorum. Bugün 220 kupa yaparız herhalde Mister'ı. Tamam Mister. Mr. P ilk geldiğinde çok güçlüydü ya. Şöyle normal attığında da bavulu yerden gidiyordu. İki seviye bu adam. Ya 2 ya 3 seviye de benimkinden yüksek seviye tabii. Nereden alalım derseniz yanımdan alalım. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer otomatik spawn yaparsanız adamı yere de söylüyor. Yani mesela çalıda bir tane adam var. Etrafta kutu olmadığında çöldeki adamı otomatik spawn oturtuyor. Güzel 6 tane var. Veya bir cin. Solo gece. Ay duo gece. İnşallah yanıma bu şeyli gibi Barzo karakterler gelir. Nani? E işte. Nani açtı. O Primo bende olacak. Primo var ya Primo. O Primo'nun üstünden geçecekti. Oo, Pamuk çıkarıyor. Siz öldünüz mü? O şu anda çıkan o büyük çıkardıkları var ya. Görmedim adamın bombasını. Pep'i görmedim ya. Zaten bir sağ yap. Bakın Pep'ten kurtulmanın en kolay yolu. Size yaklaşınca hemen sağ sol yapın. Hiçbir şey yapamıyor çünkü dönüş kabiliyeti çok iyi değil. Kontrol olduğu için. Evet arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık. Bizimden AFK mı kaldı? Yok şey oynuyormuş. Attık şuna.
Yükümüz az olsa alırdı bunlar bize. Abi niye full otomatik spawn yaptın ya? Adam full otomatik spawn yaptı. Full adamların arkasından vurdu. Hiç vuramadı hatta. Full arkasına attı bütün mermileri. Tamam, 2000 daha alsak video amacına ulaşacak. Farklı. Ve eksi bir gitmiyor. Mortis'i gördün mü? Mr. P. Sprout. En rahat Sprout'u alıyor Mortis'ler. Çünkü Sprout'un ki yerinde durmuyor mesela. Dynamike'ın gibi Barley'inki yerinde duruyor. Sprout'un yerinde durmuyor. Atış şeyleri. Anca duvardan Oo ya yine çalıcı ya. Bir de ben de çalıda pusacağım ha. Bir videoda bir daha asla atraksiyon görmeyeceksiniz. Full çalı. Abi yükü almak için niye ölmek için? Bari beni bekleseydin. Bekleseydin bari. Öf. Çok kötü oynadım ya. Bu video çok kötü oynadım. Atsana duvarı önüne. Allah'ım. Gereksiz yere risk atıyor adam. Çok sağlıklı oynamıyor yani. Şurada kesin biri var. Kaçabilirim. Kaçamadım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Yani çaldan çıkanlar videoyu bitirdi yani ya. Neyse arkadaşlar, bir video sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.